Efendim kısa bir aradan sonra yıldızların şahitliği altında Cenab-ı Hakk'ın saltanat rububiyetini ve azameti kudretini temaşa ediyoruz. Ve yeniden konumuza dönüyoruz. Zat-ı Zülcelal yıldızları nurani şahitler yaparak kendi rububiyetini ve kudretini bize gösterdiğine göre oradan aldığımız dersle ve nazarla şimdi bakalım. Kemali hikmetinden ve azameti kudretinden ve saltanat rububiyetinden uzak değildir ki, yani onun rububiyeti, kudreti ve hikmeti kusursuz ve kuşatıcı olduğundan yıldızları o suretle çalıştıran aynı kudretiyle, hikmetiyle ve saltanatıyla, rububiyetinin saltanatıyla Cehennem-i Kübra'yı elektrik lambalarının fabrikasının kazanı hükmüne getirip ahirete bakan semanın yıldızlarını onunla işal etsin, hararet ve kuvvet versin. Fesubhanallah. Demek ki o kudrete sahip, o hikmete sahip, o rububiyetin kuşatıcılığına sahip olan, her şey onun emrine boyun eğmiş Zat-ı Zülcelal, Cehennem-i Kübra'yı aslında nerede istihdam ediyor? Elektrik lambalarının fabrikasının kazanı hükmüne getirmiş. Yani bir santral gibi çalıştırıyor Cehennem-i Kübra'yı, bir enerji santralı gibi. O santralın enerjisiyle ahirete bakan semanın yıldızlarını ışıtıyor ve ısıtıyor ve onunla kuvvet veriyor. Yıldızların demek ki harareti ve ışığı işte o Cehennem-i Kübra fabrikasından geliyormuş. Yani alemi nur olan cennetten yıldızlara nur veriliyor. Cehennemden nar ve hararet gönderiliyor. Yani onlar enerjisini demek ki bu iki kaynaktan alıyorlar. Cenab-ı Hakk'ın iki fabrikasından alıyorlar adeta teşbihle söylersek. Alemi nur olan cennetten yıldızlara nur veriliyor. Yani kaynağı cennet ve Alemi nar olan, ateş alemi olan cehennemden de ateş ve hararet gönderiliyor. Böylece yıldızlarda bu iki enerji birleşiyor ve yıldızlar ışıklı ve yanan küreler halinde yaratılıyor. Demek ki iki unsuruyla bu surette birleşmiş. Ahiretin habercisi aynı zamanda bu yıldızların vaziyetidir. Yıldızlar diyorlar ki, göz kırpan yıldızlar diyorlar ki, bir gözleriyle dünyaya, bir gözleriyle ahirete bakarak bu dünyada parlayan yüzleriyle cennete, bu alemde, bu dünyada dedim değil mi? Bu alemde düzeltiyorum. Bu alemde, yani alemi şehadette parlayan yüzleriyle cennete, bu alemde ateş saçan yüzleriyle de, hararet, ısı yayan yüzleriyle de cehenneme habercilik ve şahitlik ediyorlar. Aynı halde o cehennemin bir kısmını ehli azaba mesken ve mahbes yapsın. Aynı zamanda yıldızlar cehennemin bu şekilde varlığına şahitlik ettikleri gibi cehennemin bir kısmının da azap yeri olarak hazırlandığına şahitlik ediyorlar. Neden? Yıldızların ateş kaynağı çünkü cehennem. Oradan anlıyoruz ki demek ki cehennemin bir kısmı yıldızlara enerji üretimi için yapılmış ama bir kısmı da ateşin yakıcılığından dolayı ehli azaba mesken ve mahbes olarak yapıldığını gösteriyor ve ona işaret ediyor. Evet, Cenab-ı Hakk'ın kudreti, hikmeti ve rububiyeti böyle iktiza ediyor. Bunun eserlerini de zaten bu şekilde gözümüz önünde yaratarak gösteriyor. Yıldızlara demek ki şimdi bu gözle bir daha bakalım mı? Yıldızlar göz kırpan vaziyetleriyle iki hakikate demek ki şahitlik ediyorlar. Diyorlar ki bir gözümüz dünyaya, bir gözümüz ahirete bakar ve biz aslında ahiretin haberciliğini yapıyoruz, şahitliğini yapıyoruz aynı zamanda. Nurumuz cennetten, narımız cehennemden gelmedir ve kendi kaynaklarına da şahitlik eder diyerek yıldızlar o büyük lisanlarıyla demek ki ahiret alemlerine ve memleketlerine şahitlik ediyorlar. Biz bunu görebilmek için bu derse ihtiyacımız vardı. Hikmet Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismine bağlıdır. Oradan gelir. Hikmet Cenab-ı Hakk'ın Hakim isminin bir cilvesidir. Yaptığını hikmetle yapar Rabbimiz. İşte o hikmeti bu şekilde iktiza etmiş ve yıldızları kendine, kendi kudretine ve hikmetine ve rububiyetine şahit yapmış. Maşallah yıldızlar da çok güzel şahitlik yapıyor. Parlak, mütebessim ve kimi zaman da biraz ürküten yüzleriyle. İşte o zaman hani niye ürküten düşünelim. Demin söylediğim ölçekte büyüklükleriyle ve belki mesela güneş gibi büyük yıldızlarda yaşanan büyük ateş patlamalarıyla, hem parıltılarıyla hem patlamalarıyla celalin ve cemalin meskenlerine ve miratlarına, aynalarına şahitlik ediyorlar. Cemalin meskeni ve miratı cennet, celalin meskeni ve miratı aynası cehennem. Yıldızlar ikisini birleştirmiş vaziyetleriyle celale ve cemale şahitlik ediyorlar. Ürküten ve sevdiren sevimli yüzleriyle. Manidar, fakat o üzerlerinde bu iki suret birleşmiş görünüyor. Aynı halde o cehennemi bir kısım ehli azaba mesken ve mahbes yaptığını da bu hakikatten çıkarabiliyoruz. Hem bir Fatır Hakim ki dağ gibi koca bir ağacı tırnak gibi bir çekirdekte saklar. Nasıl yapıyor bunu dediğimiz zaman, yani yer kürenin merkezinde o koca cehennemi nasıl sığdırıyor, o çekirdeği oraya nasıl sığdırmış denirse, şimdi gene ağaç temsiline bakalım. Hikmetle yaratan zat, Fatır Hakim. Burada zatına isim yaptı. Hem bir Fatır Hakim var. Hikmetli yaratan var. O hikmetli yaratıcı dağ gibi koca bir ağacı tırnak gibi bir çekirdekte saklıyor. Risale-i Nur'un çeşitli yerlerinde verilen bu dağ gibi koca ağaç, tırnak gibi çekirdek temsili burada tekrar kullanılmış.
Çam ağacını küçücük bir çam çekirdeğine sığdırması gibi mesela başka yerlerde de açıkça mesela ağacın cinsinden de örnek veriyor. Elbette o Zat-ı Zülcelal'in kudret ve hikmetinden uzak değildir ki küre-i arzın kalbindeki cehennemi suğra çekirdeğinde cehennemi kübrayı saklasın. Yani Cenab-ı Hak koca ağaçları tırnak kadar küçük çekirdeklerine sığdırıyor ve sonra onları mesela uygun şartlarda esbab içtima ederse yeniden o dağ gibi ağaçları o çekirdeklerden halk ediyor, fatrediyor, yarıp içlerinden o ağaçları çıkarıyor. İşte onun gibi Cenab-ı Hak aynı kudret sahibi olduğunu, daha doğrusu onu da kendisinin yaptığını gösterecek şekilde küre-i arzın kalbine cehennemi suğra çekirdeğini yerleştiremez mi? Yerleştirir. Onun kudretine ağır gelmez diye biz küçük ölçekten büyük ölçeğe kıyas yöntemiyle geçiş yapıyoruz. Ve diyoruz ki Cenab-ı Hak koca ağaçları küçük çekirdeklerine sığdırdığı gibi, şimdi düşünün bir hurma çekirdeği bir hurma ağacının bütün tarihçe hayatını saklar, yani içinde bulundurur ve gelecekte başından geçecek bütün mukadderat-ı hayatı da içine sığdırılmıştır. Yani ne kadar meyve vereceğine ve meyvelerin evsafına ve ağırlığına kadar, hatta bir meyve ağacının çekirdeği bu hasiyette yapıldığına göre küçücük bir hurma çekirdeği. Hurma ağacı olduğunda ne oluyor? Geçmişinin bütün özelliklerini taşıyor. Gelecekte neslinin bütün özelliklerini ve evsafını veya başka bir tabirle vasıflarını içinde bulunduruyor. Eğer onu görecek bir göz bizde olsaydı, kaderi okuyacak bir göz bizde olsaydı, o hurma çekirdeğine bakınca o hurma çekirdeğinden çıkan ağacı ve ağacın ne kadar yaşayacağını, ne kadar meyve vereceğini, meyvelerinin evsafını bulabilirdik. Oraya yerleştirmiş çünkü. Ve geriye doğru da asıllarına ve köklerine dair bilgi sahibi olurduk. O çekirdekten köklerine ve asıllarına da gidebilirdik. Nasıl ki aslına ve köklerine gidiyoruz, nesline gidiyoruz. O çekirdek aslını ve neslini tutmuş, adeta bize gösteriyor. İşte küre-i arz da adeta o çekirdek gibi kendi çekirdeğinde ileride açılacak olan cehennemi kübrayı saklıyor ve ona bir manada merkezlik ediyor diye anlıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın kudretinden, hikmetinden ve rububiyetinden uzak değildir. Onu yapan bunu da yapabilir diyoruz. Ve biz de buna yıldızlar adedince ve bütün zerrat kainat adedince şahitlik ediyoruz. Çünkü yıldızlarla zerreler arasında ne varsa onun şahididir. Onun kudretinin, hikmetinin ve rububiyetinin şahididir. Biz de cehennemin merkezinin küre-i arz olarak seçilmesi hakikatine bu şekilde sayısız şahitlerle iman ediyoruz. Öyledir. Yerleştirebilir anlamında. Fakat elbette bu bir sınırlama, kayıtlama değildir. Cenab-ı Hakk'ın kudreti bu bahis içerisinde de geçtiği gibi yine tekrar edelim. Hikmet-i ilahiye cehenneme nerede yer gösterirse cehennem orada göstermişse orada yer bulur. Onda şüphe yok. İşte gösterdiği yeri de biz hikmet penceresinden bakınca bu suretle görebiliyoruz diyelim ve bu bahsi de böylece tamamlamış olalım. Efendim birinci mektupta biz üçüncü soruyu bu suretle genişçe mütalaa ettikten sonra şimdi üçüncü sorunun cevabının hülasasına geçelim ve bu bahsi böylece toparlamış olalım. Elhasıl cennet ve cehennem şecere-i hilkatten ebed tarafına uzanıp eğilerek giden bir dalın iki meyvesidir. Cennet ve cehennemin mahiyetini ve vazifesini de burada öğrenmiş oluyoruz. Bu cümlede derli toplu olarak görmüş oluyoruz. Hilkat ağacından ebed tarafına uzanıp eğilerek giden bir dalın iki meyvesidir. Yaratılış ağacının ebed tarafına giden iki meyvesi. Meyvenin yeri ise dalın müntehasındadır. Dalın en ucundadır, sonundadır. Hem şu silsile-i kainatın iki neticesidir. Kainatın akışında elbette bir netice olacak, bir havuz olacak. İşte o cennet ve cehennem kainattaki bu akışın iki neticesidir. Neticelerin mahalleri silsilenin iki tarafındadır. Süflisi sakili aşağı tarafında, nuranisi ulvisi yukarı tarafındadır. Ağır olanlar, sakil olanlar yani eski tabirle alt tarafa doğru çökelir. Nurani ve ulvi olanlar, hafif ve latif olanlar yukarıya doğru çıkar. İşte cennet üstte, cehennem alttadır gibi teşbihlerin sırrı da buradan anlaşılıyor. Evet, silsile-i kainat akış sırasında alt ve üst şeklinde bu suretle ayrışacak demek ki. Hem şu seyl-i şuunatın ve mahsulat-ı maneviyeyi arziyenin iki mahzenidir cennet ve cehennem.
Akıp giden işlerin ve bütün arzda cereyan eden manevi hadiselerin, muamelelerin mahsulleri bu iki mahzende toplanacak. Akıp giden şeyler bu iki mahzene doğru akıyor ve arzın üzerinde yapılan bütün işlerin manevi sonuçları bu iki mahzende toplanacak, iki depoda toplanacak. Mahzenin mekanı ise mahsulatın nev'ine göre fenası altında, iyisi üstündedir. Hem ebede karşı cereyan eden ve dalgalanan mevcudat-ı seyyalenin iki havzıdır. Havzın yeri ise seylin durduğu ve tecemmü ettiği yerdedir. Hep bunlar fıtrat ve hilkat kanunları. Gözümüz önünde cereyan edenlerden hareketle biz o soyut ve geniş manaya bakıyoruz. Bir akış varsa bu akış bir yerde sonlanacak ve depolanacak demektir. Biz bunu gördüğümüz gibi kainatta da bir akış var. Bu akış bir yerde duracak ve ayrışacak. İşte habisatı ve müzahrefatı esfelde, habis kötü ve muzahref olan şeyler, işe yaramaz kışır gibi şeyler. Esfelde en aşağılarda tayyibatı ve safiyatı, süzülen çıkarılan özleri aladadır, yukarıdadır, yüksektedir. Hem lütuf ve kahrın, rahmet ve azametin iki tecelligahıdır. Kainattaki şuunattan Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarına intikal ediyoruz. Lütuf ve kahır, rahmet ve azamet iki mirat bulacak kendisine ve orada tecelli edecek. Lütuf ve rahmet cennet şeklinde, kahır ve azamet cehennem şeklinde tecelli edecek. Tecelligahın yeri neresidir? Tecelligahın yeri ise her yerde olabilir. Burası manidar. Yani alt üst hep bu şekilde tanzim edildikten sonra hani cehennem alttadır denilmesinin manaları da buradan anlaşılıyor. Manevi cihetlerdir aynı zamanda. Yükseklik ve alçaklık, aşağılık ve yukarılık birbirine nispetendir. Kainattaki fıtrat ve hilkat kanunları da bu şekilde cereyan ettiğine göre manevi sonuçlar da böyle tecelli edecek. Ve Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve rahmeti cennet şeklinde, kahır ve azameti de cehennem şeklinde tecelli edeceğine göre tecelligahın yeri her yer olabilir. Artık ona sınır yok ve mekan tayin edilemez. Her yerde olabilir. Rahman-ı Zülcemal ve Kahhar-ı Zülcelal nerede isterse tecelligahını açar. Ona kayıt konulamaz. Ona sınır da konulamaz. Burası çok geniş bir manadır. Şimdi biz görünenden Görünmeyene doğru ve küçük olandan büyük olana doğru, cüzden külle doğru hareketlenmiş olduk. Son cümle çok önemli. Rahman-ı Zülcemal, cemal sahibi Rahman ve Kahhar-ı Zülcelal, celal sahibi Kahhar, kahrını gösteren zat nerede isterse orada tecelligahını, aynelerini açar, gösterir. Ona hiç kimse kayıt koyamaz. Ama cennet ve cehennemin vücutları ise, yani şimdi son cümleyi anladık mı? Evet. Onlara yer ve konum tayin etmek bizim haddimiz değil. Fakat bildirilenden hareketle bir derece biz o mekan üzerindeki konumlarını yaklaşık olarak söyleyebiliriz. Fakat unutmayalım, lütuf ve rahmetin tecelligahı olan cennet için her yer demek ki düzenlenebilir ve aynı zamanda kahır ve azametin, celalin tecelligahı olan cehennem içinde her yer istimal ve istihdam edilebilir. Cenab-ı Hakk'ın mülkünde sınır konulamaz. Burada çok ince sırlar daha var fakat burada açılmadığı için biz de o kapıyı ve pencereyi şimdilik açmayalım. Öylece kalsın. Bu son cümle üzerine belki yazılan başka parçalar var Risale-i Nur'da onu açıklayan. İnşallah başka zamanlarda biz imkan bulursak okuruz. Değilse sizler kendi tefekkürünüzde inşallah bu yolu takip edersiniz. Hani bu söylenenlerden hareketle. Ama peki cennet ve cehennemin varlığına dair bize bir ders var mı burada diye bakarsak yerlerini söylüyor. Burası değil. Burada zımnında vardı, içinde vardı. Fakat şimdi açıkça cennet ve cehennemin varlığına dair delil bulmak isteyenler için Risale-i Nur'dan birkaç parçayı zikrediyoruz. 10. ve 28. ve 29. sözlerde. 10. söz Haşir Risalesi, 28. söz cennet bahsi, 29. söz yine haşir ve bekay ruhla ilgili bahis. İşte o özellikle o parçalarıyla söylüyorum. Bunlar gayet kat'i bir surette cennet ve cehennemin varlığını ispat ediyorlar. Şurada yalnız bu kadar deriz ki meyvenin vücudu dal kadar ve neticenin silsile kadar ve mahzenin mahsulat kadar ve havzın ırmak kadar ve tecelligahın rahmet ve kahrın vücutları kadar kat'i ve yakindir. Yukarıda söylediğini de bu son cümlede özetledi. Biz de sadece okumakla yetineceğiz. Tekrar daha iyi anlamak isteyen izleyicilerimiz için tekrar baştan dönüp okumalarını ancak tavsiye edebiliriz. Çünkü bizim vaktimiz doldu. Bu cümleyi tekrar mütalaya ve yeniden bir hülasa almaya vaktimiz kalmadı. Evet, bugünlük bu kadar. Cenab-ı Hak bizi Lütfunun ve rahmetinin tecelligahı olan cennetine alsın ve kahrının ve azametinin, celalinin tecelligahı olan cehenneminden azat etsin. Bu duayla bitiriyoruz. Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum sizleri. Hoşçakalın.